Harika Yankılar, Kayıp Harita. Okulda büyük bir duyuru yapılmıştı. Büyük macera yarışı başlıyordu. Öğrencilerden gizemli bir haritayı takip ederek okul bahçesinde saklanan bir hazineyi bulmaları isteniyordu. Ama bir şart vardı. Yarışa yalnız girilemezdi. Takım çalışması şarttı. Melisa ve Mira hemen heyecanla kolları sıvadı. Yanlarına arkadaşları Zeynep'i de alarak Harika Keşif Takımı adını verdiler. Ama yarış başlamadan önce beklenmedik bir şey oldu. Harita kayboldu. "Bu imkansız," dedi Mira. "Harita daha az önce buradaydı." Tam o sırada gökyüzünde parlak bir ışık belirdi. Işık yavaşça yere doğru süzüldü ve bir kağıt parçası haline aldı. Melisa kağıdı açtı ve gözleri büyüdü. "Bu bizim haritanın bir parçası ama geri kalanı yok." Zeynep, "Belki de yarış sadece hazineyi bulmak değil, haritanın kayıp parçalarını da bir araya getirmekle ilgilidir," dedi. Üçü heyecanla birbirlerine baktı. Öyleyse işe koyulalım. Ama hemen bir sorunla karşılaştılar. İlk ipucu karmaşıktı. Harita, gölgelerin dans ettiği yerde yazıyordu. Ama bu ne anlama geliyordu? Melisa, Mira ve Zeynep okulun büyük ağaçlarının olduğu bahçeye yöneldi. Öğle güneşi vurdukça ağaçların gölgeleri uzuyor ve yerin üstüne tuhaf şekiller çiziyordu. Mira dikkatlice baktı. "Bunlar bir labirente benziyor," dedi. Zeynep düşündü. Eğer yanlış yoldan gidersek çıkamayabiliriz. Tam bu sırada Melisa kısa bir mola verdi ve çantasından küçük bir cihaz çıkardı. Mira hemen fark etti. "Ablacığım, şekerine mi bakıyorsun?" Melisa başını salladı. "Evet, uzun süredir koşturuyoruz. Enerjimi dengede tutmalıyım," dedi. Küçük bir şişeden birkaç yudum meyve suyu içti. Zeynep merakla baktı. "Bu insülin pompan mı?" diye sordu Zeynep. Melisa gülümsedi. "Evet, beni güçlü tutuyor. Eğer şekerim düşerse biraz dinlenmem gerekebilir. Ama endişelenme. Bu beni asla yavaşlatmaz," dedi. Mira elini beline koydu. "Zaten kimse seni yavaşlatamaz," dedi kıkırdayarak. Melisa haritaya odaklanarak, "Hadi maceraya devam edelim," dedi ve takımı yönlendirdi. Birkaç yanlış dönüşten sonra ağaçların gölgesinin altına gizlenmiş ikinci bir harita parçası buldular. Ama tam o sırada bir rüzgar esti ve harita parçası uçmaya başladı. "Kaçırmayın," diye bağırdı Melisa. Üçü de harita parçasının peşinden koştu ama parça okulun eski taş duvarına yapıştı. Mira, "Buraya tırmanmamız lazım," dedi. Melisa, "Bekleyin, güvenli bir yol bulmalıyız," dedi ve okulun bahçesindeki eski ahşap merdiveni kullanarak güvenle yukarı çıkmalarını sağladı. Zeynep harita parçasını aldı ve "Son bir parça kaldı," dedi. Haritada son ipucu. Sonsuzluk gibi görünen ama aslında derinliği olan şeyin içinde. Mira düşündü. Sonsuz gibi görünen ama derinliği olan ne olabilir?
Zeynep heyecanla atıldı. Su! Melisa, doğru, okulun eski su kuyusuna bakalım, dedi. Üçü de hızla su kuyusuna yöneldi ve en alt kısımda bir şişe içine saklanmış son harita parçasını buldular. Tüm harita parçalarını birleştirdiklerinde büyük hazine kutusunun okulun en büyük çınar ağacının altında olduğunu öğrendiler. Koşarak çınar ağacına vardılar ve toprak altında hafifçe gömülü bir kutu buldular. Kutuyu açtıklarında içinden altın bir madalya ve birlikte çalışmanın gücü yazılı bir not çıktı. Melisa, "Bu harikaydı. Eğer birlikte çalışmasaydık asla başaramazdık," dedi. Mira kıkırdadı. Ve tabii ki küçük bir macera olmadan olmazdı. Zeynep gülerek, "Harika keşif takımı, görev tamamlandı," dedi. Üçü de ellerini havaya kaldırıp zafer çığlığı attılar.